Hepinize merhaba üçüncü sınıf öğrencileri. Bugünkü konumuz üç basamaklı doğal sayılar ile onluk ve yüzlük bozarak çıkarma işlemi. Onluk bozarak çıkarma işlemini ikinci sınıfta öğrenmiştik. Ama ufak bir hatırlatma için şuradaki linke tıklayarak onluk bozarak çıkarma işlemi videomuzu izleyebilirsiniz. Öncelikle çıkarma işlemi nedir ve nerelerde kullanılır bunu öğrenelim. Aslında hepimizin bildiği gibi çıkarma işlemi eksiltilirken kullanılır. Örneğin bir portakal kasasındaki portakalların bir kısmı satıldığında ya da kumbaradaki paranın bir kısmını harcadığımızda nesnelerin azaldığını görürüz. İşte bu tür problemlerde çıkarma işlemi uygularız. Onluk ve yüzlük bozarak çıkarma işlemine geçmeden önce onluk ve yüzlük bozmadan üç basamaklı sayılarda çıkarma işlemini basitçe öğrenelim. Ekrana gelen çıkarma işlemimizde eksilen sayımız yedi yüz elli dört, çıkan sayımız üç yüz on iki ve bizden bu çıkarma işleminin sonucunu istiyor. Hadi hep birlikte bulalım. Önce sayılarımızın kaç yüzlükten, kaç onluktan ve kaç birlikten oluştuğunu bulalım. yedi yüz elli dört sayısı yedi yüzlük, beş onluk ve dört birlikten, üç yüz on iki sayısı üç yüzlük, bir onluk ve iki birlikten oluşur. Şimdi birler basamağından çıkarma işlemini yapmaya başlayalım. dört birlikten iki birlik çıkardığımızda iki birlik kalır. Öyleyse sonuç kısmındaki birler basamağına iki birlik yazıyoruz. Geçelim onlar basamağına. Onlar basamağındaki sayılar beş ve bir. beş onluktan bir onluk çıkardığımızda dört onluk kalır. Öyleyse sonuç kısmındaki onlar basamağına dört onluk yazıyoruz. Geçelim yüzler basamağına. Yüzler basamağındaki sayılar yedi ve üç. yedi yüzlükten üç yüzlük çıkardığımızda dört yüzlük kalır. Öyleyse sonuç kısmındaki yüzler basamağına dört yüzlük yazıyoruz. Şimdi sonuç kısmındaki sayımızı okuyalım. dört yüz kırk iki. Harikasınız çocuklar. Isınma turunu geçtik. Şimdi esas işlemlere başlayalım. üç basamaklı sayılarda onluk bozarak çıkarma işlemi yapalım. Örneğimiz ekrana gelsin.
Karşımızdaki çıkarma işleminde eksilen sayımız sekiz yüz kırk dört, çıkan sayımız altı yüz on altı. Hadi bu çıkarma işleminin sonucunu bulalım. Önce sayılarımızı yüzlük, onluk ve birliklere ayırarak yazalım. sekiz yüz kırk dört sayısı sekiz yüzlük, dört onluk ve dört birlikten oluşur. altı yüz on altı sayısı altı yüzlük, bir onluk ve altı birlikten oluşur. Hadi çıkarma işlemimizi yapmaya birler basamağından başlayalım. Birler basamağına baktığımızda dört birlikten altı birlik çıkarmamız gerektiğini görüyoruz. Ama biz küçük sayıdan büyük sayıyı çıkaramayız ki. Bu yüzden onlar basamağına gidiyoruz. dört onluğun bir onluğunu aldığımız için üç onluk kalıyor. Artık birler basamağındaki çıkarma işlemimizi yapabiliriz. Çünkü bir onluk dört birlik daha on dört etti ve altıdan büyük oldu. on dörtten altı çıktığında sekiz kalır. sekiz birliği sonuç kısmının birler basamağına yazıyoruz. Sırada onlar basamağı var. Onlar basamağındaki sayılarımız bir onluk alındıktan sonra kalan üç ve bir. Onlar basamağındaki sayılarımızı çıkardığımızda, yani üçten biri çıkardığımızda iki kalır. ikiyi sonuç kısmının onlar basamağına yazıyoruz. Sırada yüzler basamağındaki çıkarma var. Yüzler basamağındaki sayılarımız sekiz ve altı. sekiz yüzlükten altı yüzlüğü çıkardığımızda iki yüzlük kalır. Bunu da sonuç kısmının yüzler basamağına yazıyoruz. Ve çıkarma işlemimizi bitiriyoruz. Şimdi sonuç kısmını hep beraber okuyalım. iki yüzlük, iki onluk ve sekiz birlik. Yani bu sayı iki yüz yirmi sekiz. Aferin size çocuklar. Onluk bozma konusu anlaşıldığına göre artık yüzlük bozma nasıl yapılır bir örnekle öğrenmeye başlayalım. Örneğimiz ekrana gelsin. Evet, bu çıkarma işleminde gördüğünüz gibi eksilen sayımız yedi yüz altmış beş, çıkan sayımız iki yüz doksan iki.
Her zaman yaptığımız gibi çıkarma işlemini yapmaya birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağındaki sayılarımız beş ve iki. beşten ikiyi çıkardığımızda üç birlik kalır ve sonuç kısmının birler basamağına üç birliği yazıyoruz. Geçelim onlar basamağına. Onlar basamağındaki sayılarımız altı ve dokuz. altı onluktan dokuz onluğu çıkaramıyoruz. Çünkü küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. E peki ne yapacağız? Evet, gidip yüzler basamağından bir yüzlük alacağız. Gidelim yedi yüzlüğün bir yüzlüğünü alalım ve orada geriye altı yüzlük kalsın. Bir yüzlüğü de onlar basamağına eklerken işte burada çok dikkat ediyoruz. Arkadaşlar, yüzlük onluğa eklenmez. Öyleyse yüzlüğü onluğa çevirmemiz gerekiyor. Hemen şu kenarıya küçük bir not yazalım ve diyelim ki bir yüzlük eşittir on tane onluk. Öyleyse on tane onluğu alıp bizi bekleyen altı onluğa eklediğimizde burası on altı onluk olur ve artık onlar basamağındaki çıkarma işlemimizi yapabiliriz. on altı onluktan dokuz onluk çıkardığımızda yedi onluk kalır. yedi onluğu alıp sonuç kısmının onlar basamağına yazıyoruz ve yüzler basamağına geçiyoruz. Yüzler basamağındaki sayılarımız bir yüzlük alındıktan sonra kalan altı ve iki. altı yüzlükten iki yüzlüğü çıkardığımızda dört yüzlük kalır. Gidiyoruz ve sonuç kısmının yüzler basamağına dört yüzlük yazıyoruz. Şimdi hep birlikte sonuç kısmındaki sayımızı okuyalım. dört yüzlük, yedi onluk ve üç birlik. Yani bu sayı dört yüz yetmiş üç. Harikasınız çocuklar. Şimdi sizinle çok daha güzel bir örnek çözmek istiyorum. Bu yeni örneğimizde hem onluk hem de yüzlük bozacağız. Örneğimiz gelsin. Evet, gördüğümüz çıkarma işleminde eksilen sayımız sekiz yüz yirmi iki, çıkan sayımız yüz elli beş. Hadi çıkarma işlemimizi yapmaya birler basamağındaki sayılarımızı çıkararak başlayalım. iki sayısından beş sayısı çıkmaz. Çünkü küçük sayıdan büyük sayı çıkaramayız. Öyleyse onlar basamağına gidiyoruz. Bir onluk alıyoruz. İki onluktan bir onluk aldığımızda geriye bir tane onluk kalır.
Aldığımız onluğu iki birliğe eklediğimizde on iki sayısını elde ederiz. Artık çıkarma işlemini yapabiliriz. on ikiden beşi çıkardığımızda yedi kalır. yediyi sonuç kısmının birler basamağına yazıyoruz. Geçelim onlar basamağına. Onlar basamağındaki sayılarımız bir onluk alındıktan sonra kalan bir ve beş. Gördüğünüz gibi onlar basamağında da çıkarma işlemini yapamıyoruz. Çünkü bir sayısı beş sayısından küçüktür. Peki ne yapacağız? Evet, seslerinizi duyuyorum. Hepiniz doğru söylüyorsunuz. Yüzler basamağına gidip bir yüzlük alacağız. sekiz yüzlükten bir yüzlük aldığımızda geriye yedi tane yüzlük kalır. Aldığımız yüzlüğü onlar basamağındaki sayıya eklediğimizde on bir olur. Artık onlar basamağında da çıkarma işlemi yapabiliriz. on birden beş çıkardığımızda altı kalır. altıyı sonuç kısmının onlar basamağına yazıyoruz. Onlar basamağıyla da işimiz bittiğine göre artık geçelim yüzler basamağına. Yüzler basamağında bir yüzlük alındıktan sonra kalan yedi yüzlük ve bir yüzlük var. yediden biri çıkarıyoruz ve altı kalır. altıyı yüzler basamağına yazıyoruz ve sayımızı okuyoruz. altı yüzlük, altı onluk ve yedi birlik. Yani bu sayı altı yüz altmış yedi. Harikasınız çocuklar. Bugün sizinle çok güzel bir konu öğrendik. Tabii ki her zaman yaptığım gibi videomuzu sonlandırmadan önce size bir ödev bırakıyorum. Ödeviniz bu gördüğünüz çıkarma işlemi. Bu çıkarma işleminin eksilen sayısı dokuz yüz otuz yedi, çıkan sayısı altı yüz elli beş. Cevaplarınızı yorumlarda görmek için sabırsızlanıyorum. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.